Hep anlatırız, camideki saf düzeninden falan bahsederiz. Zaman zaman sorularımız bu anlamda da geliyor. Tabii birinci safa ya da ikinci safa ulaşmak mı e, daha sevap, yoksa caminin neresinde, hangi noktasında olursa olsun cemaate katılmak arasında bir fark yok mu? Bunu da merak ettik.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Evet, şimdi cemaatle namaz kılarken tabi safların tanzimi, safların düzgün olması Hazreti Peygamber'in çok önem verdiği hususlardan birisi. Camilerimizde de görevlilerimiz malum hep uyarırlar. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam konuyla ilgili epeyce hadis-i şerifleri var. Onlardan birisi mealen şöyledir. Eğer insanlar birinci safta olan sevabın bilebilselerdi, birinci safa yetişmek için kura çekerlerdi. Yani cemaate, camiye gelen kardeşlerimiz evvela tabi birinci saf tanzim edilecek. Birinci saf ikinci saftan, ikinci saf üçüncü saftan daha faziletli. Ama bu şu manaya da gelmez. Yani camiye dışarıdan geliyor, saflar oluşmuş, insanlara zahmet vererek illa ben birinci safa yetişeceğim şekliyle de bu konuyu algılamamak lazım. Ama camiye önce gelen kardeşlerimiz birinci safta yerlerini alır, namazı beklerlerse daha faziletli, daha çok sevap alacakları bir davranışı göstermiş olurlar.
Eyvallah hocam.
Yani birinci safta olmadan ikinci safta durmak da caiz değil. Bazen özellikle salatin camilerde, büyük camilerde bakıyorsunuz işte insanlar kolay gelsin diye daha çok caminin ortasında veya imamın arkasında kümeleşiyorlar. Bu da doğru değil. Yani saf birinci saf dolacak, sonra ikinci saf, sonra üçüncü saf. Hazreti Peygamber cemaate dönerek safların arasında boşluk gördüğü zaman cemaatini uyarır, saflarınızı sık ve düzgün tutunuz. Saflarınızın arasında boşluk bırakmayın. Hatta bir rivayette kara şeytanların geçmesine izin vermeyin diye bu konuda dikkatimizi çekmiştir.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.